Merhaba sevgili izleyiciler, değerli arkadaşlarım ve saygıdeğer hocam. Bugün sizlere takma tırnak süsleme videosu çekeceğiz sizlerle birlikte. Ee, takma tırnaklarımızı süsleyip tırnaklarımıza yapıştıracağız. Bunun için hemen malzemelerimizle başlayalım. Ee, bir önceki videomda da anlatmıştım sizlere. Burada yine görmüş olduğunuz takma tırnaklarımız var. Bunlara süslemeler yapacağız. Bunları, bunları tırnaklarımıza takacağız. Bunları süslerken yine o gün de anlatmıştık. Çok farklı çeşit çeşit ojeleri kullanacağız. Ojelerimiz olacak. Daha sonrasında yine e, süslerken bu görmüş olduğunuz bir önceki videomda da anlatmıştım. Süsleme aparatlarını kullanacağız. Bunlarla e, süslemelere destek vereceğiz. Şöyle göstereyim. Daha sonrasında e, yine burada e, havlumuzu katladık müşterimizin elinin altına koymak için. E, tabii burada en önemli unsur tırnaklarımızı nasıl tutturmamız. Şimdi tırnaklarımızı bu görmüş olduğunuz tırnak tutturucusu ile tutturacağız. Şu şekilde oje şeklinde. Bunu tırnağımızın e, şeffaf tırnağımıza sürerek üzerine e, tırnağımızı yapıştıracağız. Ardından güzel süslemeler yapacağız. Tabii bu biraz zaman alacak. Çünkü kurumasıydı şeyiydi. E, zamanımızı biraz alacak. Şimdi hep birlikte uygulamaya geçelim. Evet, tekrardan merhabalar. Ee, yine müşterimizin elini yerleştirdik. Çok güzel bir şekilde. Öncelikli olarak tırnaklarımızı ayıracağız. Yani her tırnağımızı birer tane takma tırnağımızı kenara ayıracağız. Daha sonrasında takma tırnak yapıştırıcısıyla tırnaklarımızı yapıştıracağız. Ben size bir tanesini gösterip diğerlerini kendim yapacağım. Ardından süsleme ile birlikte tekrardan buluşacağız. Şimdi müşterimizin e, yine elini tekrardan alıyoruz bu şekilde. Gördüğünüz üzere oje şeklinde zaten. Bunu aynı oje sürer gibi müşterimizin tırnağını süreceğiz. Çok fazla bekletmeden, kurumasını beklemeden hemen tırnağımızı yapıştıracağız. Hemen şöyle sürelim. Şimdi bütün tırnaklar için ayırdığımız tırnaklarımızı alıyoruz. Şimdi bu görmüş olduğunuz takma tırnak baş parmak. Bunu alıp bu şekilde bastıracağız. Şimdi biraz bastırarak tutmamız gerekiyor. Çünkü yapışmasını bekleyeceğiz.
Bu yapıştıktan sonra diğer tırnaklarımıza da aynı şekilde yapacağız. Yapıştırdıktan sonra süslemeye geçeceğiz. Evet, hep birlikte yapışmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ellerimizi bu şekilde yapıştırdık. Şimdi oje ile süslemeye geçeceğiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde takma tırnaklarımızı süslendirdik. Burada da siyah rengimiz var. Şimdi bunların üstüne küçük küçük papatyalar yapacağız. Şimdi arkadaşlar, daha demin göstermiş olduğum gibi ellerimizi bu şekilde süslendirdik. Papatyalarımızı e, tel toka yardımı ve aparatımızla yapacağız. Tabii papatyamızı küçük beyaz ojemizle yapacağız. Şimdi beyaz ojemizi açıyoruz. Ben bunu yaparken size göstermek istedim. Çünkü e, bu sürmüş olduğumuz renkler sade renkler. Ben sizlere bunun sürümünü göstermedim. Çünkü bir önceki videomuzda zaten göstermiştim. Bu aparatı kullanmadık. Sade düz kendi fırçalarıyla sürdük. Düz e, renkler kullandık. Şimdi burada süslememizi size göstermek istiyorum. Şimdi beyaz rengimizi alacağız. Beyaz rengimizle isterseniz tel tokayla yapabilirsiniz. Aparatınız varsa aparatınızla da yapabilirsiniz. Şimdi, e, şimdi çiçekler yapacağız. Çiçeklerimizi farklı farklı yerlere yapacağız. Ortasına biliyorsunuz papatya yapacağız. Papatyamızın ortasına büyük bir e, nokta koyacağız. Gerisine küçük küçük e, benek, benek benek beyaz renkler yapacağız. Şimdi öncelikle siyahtan başlıyoruz. Siyah renkte ben e, ortasına, şimdi burada e, ojelerimiz farklı farklı, renklerini de farklı ojelerin üstünde kullanabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi siyah rengimizin üstüne, tabi her renk gider, mavi ojemizi açıyoruz. Mavi ojemizle şöyle küçük bir tel tokayla alıyoruz. Küçük bir nokta koyacaksınız. Evet, mavi renkle e, noktamızı koyduk. Şimdi kenarlarına e, beyaz rengimizle e, küçük noktalar koyacağız.
Şu şekilde koyalım. Daha sonrasında diğer ellere de farklı renklerde kullanabilirsiniz. Şu şekilde yapacağız. Bordomuzun üstüne e, şu renkte bir renk kullanacağım. E, ortadaki e, bu nude rengimizin üstüne bordo kullanacağız. E, diğer mavimizin üstüne şu renkte bir kahverengi kullanacağız. Onun yanındaki kahverengimizin üzerinde sade beyaz yapacağız. Hepsini yaptıktan sonra size son resmini göstereceğim. Oje süslemelerimizi yaptık. Hepsinin üstüne farklı farklı desenler koyduk. Tabii bu e, ortadaki büyük desenlerimizi tel tokanın görmüş olduğunuz şu ucuyla yaptık. Diğer küçük desenlerimizi de bu aparatımızın şu küçük koyma, nokta koyma yeriyle yaptık. Size hemen şu şekilde gösteriyorum. Bakın çok güzel duruyor. Şimdi bunların kurumasını bekleyeceğiz. Şimdi size yakından da göstereceğim. Şimdi bunların kurumasını bekleyeceğiz. Kuruduktan sonra biliyorsunuz söylemiştim. Her ojenin üstüne parlatıcı sürdüğünüzde daha parlak güzel görünüm sağlıyor. Hepsi kuruduktan sonra üstlerine birer kat parlatıcı geçeceğiz. Daha sonrasında uygulamamız bitmiş olacak. Şimdi size yakından gösterelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde yakından gösteriyorum. Şu şekilde siyahın üstüne mavi bir küçük papatya yaptık. Ee, kırmızı bordomuzun üstüne daha çok kırmızı renginde duruyor. Kahverengi bir renk yaptık. Ee, nude rengimizin üstüne şu şekilde görmüş olduğunuz bordo bir çiçek yaptık. Mavinin üstüne bu şekilde kahverengi bir papatya yaptık. Ee, kahverengimizin üstüne de siyah bir şekilde e, papatyamızı çizdik. Hepsi kuruduktan sonra da parlatıcımızı süreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ojelerimiz kurudu. Hepsinin üzerinden birer kat parlatıcı geçeceğiz. Son resmini videonun sonuna koyacağım. Uygulamamız burada sona eriyor. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenmiştirsiniz. Umarım takma tırnak videomuz hoşunuza gitmiştir. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.